Anişko bak yine dedi.
Aa, öğret onu.
Anişko bak yine dedi.
Yine mi annişko diyor?
Evet. Anişko biliyor Anişko.
Ona sen ne söylemesi gerektiğini öğret.
Anişko bak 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 yine dedi.
Ah. <laughs> Şimdi öğret bakalım ona ne söylemesi gerekiyormuş.
Anişko bak yine dedi.
Tamam, şimdi al onu karşına. Ayıcık de. Güzel güzel anlat bakalım bir daha söyleyecek mi?
Ayıcık mı? Anişko. Hı, bak yine dedi Anişko.
Tamam, sen ona ne söylemesi gerektiğini öğret. Annişko yok. Ayıcık bombo. Annişko yok. Anlat bakayım.
Ayıcık mı? Anişko yok, babişko yok, abişko yok. Ama anneciğim babacığım diyebilirsin. Ama abişko yok, anişko yok, babişko yok. Öyle çok ayıp değil mi anne?
Evet.